Merhabalar. 2 gün önce 6 Eylül'de bir video attım. Dedim ki hedef gerçekleştirmeliyim falan. Hatırlamıyorum. 7 Eylül'de bir şey oldu. Ben hedefi tam gerçekleştiremedim. O yüzden video atmadım. Sonra utandım yani. Yalan söylemiş gibi oldum. Bu arada özür dilerim. Sözümü tutamadım. Ben de sonra 2 gün dedim ki ben artık bu ders çalışamamamın sorununun kaynağını bulmam lazım. <clears throat> Ve arkadaşlar ben gittim telefonumu kaldırdım. Öyle çok telefona da bakan bir insan değilim ama bilmediğim şekilde benim dikkat mekanizmamı, anlama yetimi falan düşürüyor. O yüzden telefonumu kaldırdım. Sonra arkadaşlar telefonu kaldırdığım ilk gün 5 saat çalıştım. Uzun bir aradan sonra. O sıra işte kümeleri bitirdim. Bu arada TYT matematik bitirdim gibi bir şey. Sadece mantık kaldı. Bir de olasılıktan soru çözüm videosu izleyeceğim. Bir de çok böyle umursarsam veri izlerim. Başka bir şey yok zaten. Ondan sonra inşallah branş denemelerine geçmeyi düşünüyorum. İşte arkadaşlar ilk gün 5 saat çalıştım. Sonraki gün yani bugün aylar sonra, aman haftalar sonra ilk defa 8 saat çalıştım. Arkadaşlar gerçekten eğer ki ders çalışamıyorsanız bunun bence en büyük sebebi telefondur. Hiçbir şeye bakmasanız bile aklınız orada kalıyor ve yok ya olmuyor yani. Bence sınav senesi kesinlikle telefon bir kenara kaldırılmalı. Ve arkadaşlar ben TYT Fizik'ten bir deneme yapayım dedim. 2 deneme yaptım bugüne kadar. Bir tane de bugün biyoloji denemesi yaptım. TYT Fizik'ten ilk denemem bir mi? 1, 2 yanlış geldi. Bu denemem <clears throat> 4 yanlış geldi. Sonra hayır 3 de olabilir. Ha evet 3 yanlış geldi. Ama baktım bir soruya ben dikkat hatasından gitmiş. Ha yok 4 yanlış geldi. Bir soruya baktım dikkat hatasından gitmiş. Ve batan hacim falan feşman var ya işte kaldırma kuvvetiyle ilgili. Kaldırma kuvvetini uzun süredir tekrar etmediğim için unutmuşum. Biraz kötü. Sonra bu elektroskopta da kafama takılan bir yer vardı. Sürekli yanlış yapıyordum. Onu da öğrendim sonunda. Bu şekilde fizikte de sorunlarımı inşallah halledeceğim. Biyolojide deneme yaptım. 6 soruda 6 yaptım. Full çektim biyolojiyi. Gerçekten mutluyum. Ve gerçekten çok eksilere düşüyordum. Şu an yapabildiğimi görmek beni mutlu ediyor. Fizikte başka neyden yanlışım çıktı? Optiğin alt dalı ile ilgili MR sorusunu yanlış yaptım. Rezonans dalgalarla ilgiliymiş.
Başka neyi yanlış yaptım? Ha, kılcallık. Kılcallığı öğrendim. Arkadaşlar o kadar kılcallık çalıştım. Kılcallığı bir video çözümden öğrendim. Söylemeyeceğim. Video uzamasın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün TYT Biyolojiyi de bitirdim bu arada. Hoşça kalın.